Sevgili kardeşlerim, rüyada el öpmek ne anlama gelir ona bakacağız. Rüyada el öpmek kardeş, ortak, evlat, efendim hizmetçi, böyle memuriyet, mal, servet, iş, amel, sanat, beceri gibi anlamlara tabir edilmektedir. Böyle uzun el cömertliğe, güç ve kuvvete, kısa elde cimrilik ve acizliğe kardeşlerim işaret etmektedir. Onu da paylaşmış olalım. Rüyamda hocam diyor böyle el kesilmiş, vücuttan ayrılmış bir şekilde görüyorsun. O el dost ve yakınlardan birinin vefatına, akraba ile münasebeti kesmeye veya işlerin bozulmasına kardeşlerim işaret etmektedir. El görmek, elin kesik olması, elin kesilmesi kardeşler takva ehli için hata sonucu yapılan şahitliğe, böyle günahkar bir kimse için de Allah muhafaza etsin çalıp çırpmaya işaret edilmektedir sevgili kardeşlerim. El görmek de bu şekilde ifade ediliyor. Elin kesilip böyle yanında bulunması kimsenin kardeşinden veyahut evladından meydana gelecek menfaate, faydaya kardeşlerim işaret etmektedir. Elin kesilmiş olması ve yanında olmaması, nerede olduğunun da bilinmemesi, o da kardeşlerim para kazanmak için çıkılan bir yolculuktan eli boş dönmeye işaret etmektedir. Rüyamda hocam diyor e, elim kesilmiş ama acı çekmiyorum, bir acı hissetmiyorum. Bu da kardeşlerim birine aşık olmaya işarettir. E, iki elin birden kesilmesi uzun yaşamaya, bir suçtan dolayı ellerin kesilmesi Allah muhafaza kötü bir kadınla ilişki kurmaya işarettir. Şimdi el öpmek rüyasının içinde el kelimesi de çok tabir bulduğu için bunları da sizlerle paylaşıyorum sevgili kardeşlerim. Elin kırılması, rüyada elinin kırılmasını görmek bela anlamındadır, musibet anlamındadır. Mala bir zarar dokunmasına, bir yakınının hastalanmasına kardeşlerim işarettir. Bir elin diğerinden daha beyaz olduğunu görmek, bu da kardeşler sıkıntıdan kurtulmaya işaret eder.
Rüyada böyle sol eli sağ el gibi rahatça kullandığını görmek, güç ve imkanın katlanarak artmasına işarettir kardeşlerim. Rüyamda hocam diyor ellerimi böyle güzelce yıkadığımı, tertemiz olduğunu görüyorum diyor. Bu e, kardeşler iftiradan, isyan, isyandan, dünyaya aşırı meyletmekten kurtulmaya işarettir. Böyle çatlak bir el görmek, el çatlaması zengin için sadaka ve zekat hususunda hassas olmamaktan dolayı mal ve e, o maddiyat kaybına, yoksul için ferah bir şeyde kardeşler, bir şeyde böyle zaaf göstermeye, elleri göğsünün üzerinde kavuşturduğunu görmek, o da bir dostun sebep olacağı üzüntüye işarettir. Bir elini diğerinin içine koymak, kardeşler düğün gibi vesaire böyle sebeplerle aile fertlerinin bir araya gelmesine, ellerin titremesi uzun ömre işaret etmektedir. Hocam rüyamda ellerimin çok kuruduğunu görüyorum diyor. O da hayır işlerinde az bulunduğunuza işaret eder hocam. Eli rüyada güzel görmek sevgili kardeşler bir sanat kolunda, bir sanat alanında başarı anlamına gelmektedir. Öptüğünüz eller böyleyse o da bu şekilde tabir edilir. Kuvvetli ve kudretli eller, öptüğünüz o eller, rüyayı görenin böyle siyaset alanında, spor alanında, endüstri alanında bir başarı kazanacağına ve büyük mevkilere ulaşacağına işaret etmektedir. Sevgili kardeşler, rüyada görülen o eller rüyayı gören şahsı itham ediyorsa, rüyayı gören bir müddet önce incitmiş olduğu böyle güzel bir hakiki bir dostuyla uzlaşacağına, barışacağına kardeşlerim işarettir. Barışmaya bakmalıdır diye ifade ediliyor. Sevgili kardeşlerim, rüyada gördüğünüz ve öptüğünüz el böyle takdirkar bir ifadeyle ve rüyayı gören şahsa doğru böyle işaretler yapıyorsa, rüyayı gören şu veya bu şekilde şan ve şerefe ulaşacak bir vesileyle ve çalıştırdığı firmadan, çalıştığı firmadan veya o firmanın sahibinden, efendim patronundan takdir ve terfi görecek anlamına gelmektedir. Rüyada öptüğünüz eller böyle güzel ellerse başarı ve ün kazanacağınıza, bir sanat koluyla uğraşılıyorsa eğer başarılı olunacağına kardeşlerim işarettir. Böyle güçlü, kudretli, kuvvetli bir el öpüyorsanız o rüyayı gören kişinin işlerinde başarılar elde edeceğine ve üst kademelere çıkacağınıza kardeşlerim işarettir. Rüyada gördüğünüz o eller rüyayı gören şahsı işaret ediyorsa rüyayı gören bir süre önce bir dostuna kırılmış ve bu kırıldığı dostuyla uzlaşmaya çalışmalıdır anlamına gelmektedir. Bunu sembolize etmektedir hocam. Çirkin ve bakımsız eller fakirlik ve hayal kırıklığı demektir kardeşlerim. Böyle güzel eller başarılı ve ünlü olacağınıza, alanınızda böyle isim sahibi, marka sahibi olacağınızı ifade etmektedir. Böyle çirkin ve bakımsız eller o da fakirliğin ve hayal kırıklığının işaretidir değerli kardeşler. Yani el rüyalarını çok dikkatli yorumlamak lazım. Çok önemlidir. Eğer el büyük, temiz ve güçlü ise kardeşler bu çok iyidir. Ama kötü, pis, çirkin bir else o da kardeşler tehlike arz etmektedir diye ifade edilmektedir kardeşlerim. Kaynaklarda bu şekilde geçmektedir. Ellerin uzun olması, öptüğünüz el uzun bir else o da yaptığınız işlerde başarıya işaret. Kısa elle bunun zıttına işarettir. Sevgili kardeşlerim bu şekilde ifade etmiş olalım. Allah-u Teala hayırlara çıkarsın inşallah. Siz de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına yazın. İnşallah rüyalarınızın tabirlerini sizlerle paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.